Evet, hoş geldiniz çocuklar. Bugünkü konumuz TARIMDAN TİCARETE EKONOMİ. Bu derste Orta Çağ'da tarım ve ticaretin yaygın ekonomik faaliyetler olduğunu kavrar kazanımını beraber sizlerle kazanmaya çalışacağız. Bu haftaki konumuzda Orta Çağ ve İlk Çağ dönemlerinde artı üründen bahsedeceğiz. Bu artı ürünün sınıf farklılıklarına neden olup olmadığını sizlere bahsedeceğiz arkadaşlar. Aynı zamanda toplumlarda bu dönemlerde oluşan sınıf farklılıklarını ve sonrasında da ticaret yollarını beraber aktarmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, şöyle bir geçen haftayı bir tekrar edelim. 1337 ve 1453 yıllar arasında yüzyıl savaşları meydana gelmiştir. Doğru. Sasanilerde teokratik monarşik bir devlet yapısı vardır. Evet, teokratik monarşik bir devlet yapısı vardı. Hatırlayacağız. Başta Şehinşah adını verdiğimiz hükümdarlar vardı. Bunlar arkadaşlar Ahura Mazda dediğimiz tanrıların yeryüzündeki temsilcisi olarak görev yapıyordu. Bizans imparatorları kendilerini Hazreti İsa'nın yeryüzündeki temsilcisi olarak görmüşlerdir. Evet, temsilcisi olarak görüyorlar. Aynı zamanda bu dönemdeki patrikler biliyorsunuz krallara taç giydirerek değerli arkadaşlar yönetim üzerinde etkili olduklarını da gösterirler. Bizans İpek Yolu hakimiyeti için Sasaniler ile mücadele etmiştir. Sasanilerle mücadele ediyor İpek Yolu hakimiyeti için. Hatta Bizans Göktürklerle ittifak içerisine de ne yapıyor? Bu dönemde giriyor arkadaşlar. Moğollar yerleşik bir kültüre sahiptir. Moğollar yerleşik bir kültüre sahip değildir arkadaşlar. Göçebe bir kültüre sahiptir. Konar göçer bir hayat yaşarlar. Feodal sistemde en başta beylerbeyi yer alırdı. Feodal sistemde en başta beylerbeyi değil, senyörlerin başında bulunan arkadaşlar kral. Bu senyörler içerisinde lordlar, dükler, kontlar bulunuyordu biliyorsunuz. Burada kral olacaktı cevabımız. Feodal sistemde her eyaletin kendisine ait başında şövalyenin bulunduğu ordular oluşturulmuştur. Başında şövalyelerin bulunduğu ordular değil de her bir eyaletin kendine ait ordusu vardı. Ordunun başında ise arkadaşlar dük adını verdiğimiz kişiler bulunuyordu. Veba salgını insanların Tanrı'ya olan güvenlerini sarstığı için reform hareketine zemin hazırlamıştır. Evet, doğru arkadaşlar. Reform hareketine bu durum zemin hazırlıyor. Şimdi artı üründen sosyal sınıflara, biliyorsunuz tarımla geçinen toplumlarda kıymetli arkadaşlar kuraklık çok büyük bir sıkıntıdır. Hatta bu kuraklığın sonrasında meydana gelen kıtlık ise kıymetli arkadaşlar getirdiği sorunlar itibariyle toplumda büyük yaralar açılmasına neden olacaktır.
İşte bu artı ürünleri üretmek tabii ki toplumlar için çok önemlidir. Çünkü bu artı ürünü ürettikten sonra bunun bir de depolanması gerekmektedir arkadaşlar. Eğer depolanırsa bu ürünler herhangi bir kıtlık zamanında ne yapılacaktır? Sıkıntıların giderilmesinde rol oynayacaktır. Şimdi artı ürün değerli arkadaşlar biliyorsunuz ne demektir? Fazla ürün demektir. Yani siz 100 kilo bir buğday üretiyorsanız o yıl 120 kilo buğday ürettiyseniz o 20 kiloluk kısım artı ürün olarak ne yapacaktır? Kabul edilecektir. Şimdi artı ürün bazı toplumlarda hiç önemli değildir arkadaşlar. Özellikle yağışın yeterli olduğu bölgelerde, düzenli yağışın olduğu yerlerde herhangi bir şekilde artı ürünün üretilmesinin bir anlamı yoktur. Üretilirse de bu ne yapacaktır? Ticaret vesilesiyle farklı ülkelere satılacaktır. Maddi yönden bir kazanç belki olacaktır. Ancak artı ürünün arkadaşlar hayati öneme sahip olmuş olduğu bölgeler vardır, yerler vardır. Buralar özellikle ekvator çevresidir. Çünkü buralar arkadaşlar çöl iklimine sahiptir. Bilinen o dünyadaki bilinen dönemde biliyorsunuz Mezopotamya bölgeleri, ekvatorun çevresi çöl iklimine sahip. Aşırı derecede kuraklık var. Bu kuraklıktan dolayı doğal olarak ne yapılacaktır? Kıtlıkların yaşanması söz konusu olabiliyor. Bu yüzden sizin üretmiş olduğunuz artı ürünler bu kıtlık zamanlarında insanların arkadaşlar imdadına yetişecektir. Özellikle Mezopotamya'nın kurak olması sulamalı tarımı zorunlu kılacaktır. Çünkü aşırı derecede kuraklık olduğu için bölgede değerli arkadaşlar ekvatora yakın biliyorsunuz. Aynı zamanda çöl iklimine sahip. Buralarda meşhur iki tane nehrimiz var biliyorsunuz, Fırat ve Dicle nehirleri. Bu Fırat ve Dicle nehirleri kıymetli arkadaşlar o bölgeyi ne yapıyor? Suluyor. Tarımın yapılmasına kolaylık sağlıyor. Ama tabii ki iç bölgelere doğru gidildikçe biraz daha ne yapacaktır? Bu sıkıntıya sebebiyet verecektir. İşte bunun için siz ne yapacaksınız? Bu Nil Nehri'nden değerli arkadaşlar suları alıp iç bölgelere doğru kanallar vesilesiyle götüreceksiniz. Bu kanalların da değerli arkadaşlar üretime katkısı olacağından dolayı artı ürün üretilmesini sağlayacaktır. Ve böylece bu ürünlerin daha sonrasında arkadaşlar üretildikten sonra hasat zamanı gerçekleştirdikten sonra bu ürünlerin depolanması gerekecektir. Bu ürünler değerli arkadaşlar, yani artı ürünler bir yönüyle yani depolanmanın haricinde bir yönüyle başka ihtiyaçların da giderilmesinde ne yapılmıştır? Kullanılmıştır. Yani ticarette değiş tokuş dediğimiz, takas usulü dediğimiz arkadaşlar uygulamada ne yapacaktır? Kullanılacaktır. Siz yetiştirmiş olduğunuz buğdayı vereceksiniz, karşılığında arkadaşlar pirinç alacaksınız mesela. Yetiştirdiğiniz pirincin yerine karşılığında domates alacaksınız, sebze alacaksınız mesela. Yetiştirdiğiniz karpuz yerine onun karşılığında buğday alacaksınız gibi bunları Bu yani hangi ürünlerin alınabileceğini bizler kendi kafamızda ne yapacağız? İhtiyacımız hangisi ona göre karar vereceğiz arkadaşlar. Kalkıp buğday verip buğday almayacağız karşılığında. Pirinç verip pirinç almayacağız değerli arkadaşlar. Artı ürünlerin bir merkezde toplanması ve halka buradan dağıtılması toplumda doğal olarak bir tabakalaşma meydana çıkaracaktır. Bu da nasıl olacak? Şöyle bir hatırlayalım Mezopotamya kültürünü. Mezopotamya'da değerli arkadaşlar biliyorsunuz tapınaklarda bulunan din adamları, rahipler gelen ürünleri kıymetli arkadaşlar o artı ürünleri ne yapıyor? Ellerindeki küçük değerli arkadaşlar kil tabletlere piktografik yazıyla ne yapıyorlardı? Yazıyorlardı. Daha sonra biliyorsunuz problemlere sebep olunca çivi yazısı ne yapmıştır? Oluşmuştur. Her neyse bunlar kayıt altına alındıktan sonra böyle kıtlık zamanlarında olduğu zaman arkadaşlar bu kayıtlardaki tabletler biliyorsunuz tutuluyor. Bunların üzerinde kimlerin ne kadar ürün verdiğini tespit edilmesi çok basit olacağından dolayı bu ürünleri verirken değerli arkadaşlar geri halka kim verecektir? Tabii ki bunu kayıt altına alan rahipler, din adamları verecektir. İşte bu dağıtımı kontrol eden rahipler değerli arkadaşlar veren el olduğundan dolayı toplumda doğal olarak üst sınıfı ne yapacaklardır? Oluşturacaklar. Yani hani bizim kültürümüzde vardır ya, veren al, alan elden üstündür meselesi. Bunun gibi şimdi burada dikkat etmek lazım. Yani artık yavaş yavaş ne yapıyoruz? Toplumsal tabakalaşmaları oluşturuyoruz. Çünkü onlar veren olduğu için yani size ait ürünü normalde ne yapıyorlar? Veriyorlar. Ama bunlar verdiğinden dolayı değerli arkadaşlar sizler yavaş yavaş ne yapıyorsunuz? Onlara ricada bulunuyorsunuz, minnette bulunuyorsunuz, yalvarıyorsunuz, yakarıyorsunuz. Benim bu kadar ihtiyacım var diyorsunuz. Onlar da ya insafa geliyorlar, veriyorlar ya da kısa kısa ne yapıyorlar? Sizlere veriyorlar arkadaşlar, size ait ürünleri. İşte bunlar da bir müddet sonra toplumda en üst tabakayı ne yapacaktır? Oluşturacaktır değerli arkadaşlar. Mısır'da ise değerli arkadaşlar artı ürünler firavunların saraylarında toplanmıştır. O zaman ne olacaktır? Firavun sarayında toplanıyorsa bu ürünler değerli arkadaşlar Firavun'un sarayı zenginliğin bir göstergesi haline gelecektir arkadaşlar. Kiralar biliyorsunuz orada toplanıyor, vergiler burada toplanıyor. Zenginliğin merkezi olacaktır firavunların sarayları. Sümerler'de özel mülkiyete bir bakalım. Sümerler'de değerli arkadaşlar Mezopotamya kültüründe biliyorsunuz özel mülkiyet kavramı gelişmiştir. Toprağın sahibi halk da olabiliyordu değerli arkadaşlar. Onlara ait topraklar da vardı. Şöyle bir genel anlamda baktığımız zaman mülkiyet kavramı kıymetli arkadaşlar şahıslara ait ya da kurumlara ait olan topraklardır. Sümerler'de toprak mülkiyeti tapınaklara ait topraklar, kent yöneticilerine ait topraklar ve aynı zamanda ortakçı usulüyle kıymetli arkadaşlar işletilen köylülere ait olan topraklar şeklinde üç kısma ayrılıyor. Bunun haricinde Subayların da değerli arkadaşlar yararlılık gösteren savaşlara katkısı olan subaylara da ne yapılmıştır? Topraklar verilmiştir. Bir nevi Osmanlı döneminde İran kültüründe, Selçuklu kültüründeki tımar topraklarına biraz benziyor değerli arkadaşlar. Yine bunun haricinde de köylüler değerli arkadaşlar bu topraklar üzerinde ne yapıyor? Buralara ekip biçtiklerinden dolayı bir nevi kiracı hükmünde, yani icar gibi düşününüz, bizim kültürümüzde vardır bu. Kiralama. Yani toprakları, devlete ait toprakları alıyor, kiralıyorlar. Bu ekip biçme sonrasında elde ettikleri ürünlerden belirli bir miktar ne yapıyorlar? Artı üründen vergilerini veriyorlar arkadaşlar devlete. Evet, Mısır ve Hititlerde özel mülkiyet kavramına bir bakalım değerli arkadaşlar. Nasıl bir anlayışa sahipler? Mısır'da Firavun biliyorsunuz bütün her şeyin sahibidir, toprağın sahibidir, mülkün sahibidir arkadaşlar. Ve vergiler de Firavun adına toplanıyor biliyorsunuz. Hititlerde ise toprak küçük ve büyük tımarlara ayrılıyor değerli arkadaşlar. Burada bir nevi savaşta yararlılık gösteren memurlara maaş verme değil de toprak vererek arkadaşlar bu şekilde bir yöntem izlemişlerdir. İlk çağda vergiler kısmına bir bakalım. İlk çağlardan itibaren devletler vergi toplamaya ihtiyaç duyuyorlar değerli arkadaşlar. Çünkü yatırım yapacaklar. Ülkenin ihtiyaçları var. Yollar, köprüler, hanlar yapılması lazım. Bunlara da ne yapması lazım? Halktan elde edeceği vergilerden karşılaması lazım. Halktan vergiler arkadaşlar iki şekilde toplanıyor. Birincisi ayni, bir diğeri ise nakdi vergilerdir. Ayni vergiler üretmiş olduğu ürünle ilgilidir arkadaşlar. Ne üretiyorsa onu alıyor. Yani buğday üretiyorsa malının %10'u, yani buğdayın %10'u. Karpuz üretiyorsa %10'u. Anlatabiliyor muyum? Pirinç üretiyorsa pirincin %10'u. Fındık üretiyorsa fındığın %10'u şeklinde olabilir. Nakdi olarak da değerli arkadaşlarım üretmiş olduğu ürünün satışını gerçekleştiriyor ve satışını gerçekleştirdikten sonra elde etmiş olduğu paradan farz-ı mahal 100 lira elde ettiyse bu 100 liranın 10 lirasını arkadaşlar %10'u 10 lirasını ne yapıyor? Kalkıyor devlete vergi olarak veriyor canlarım benim. Mısır'da kıymetli arkadaşlar biliyorsunuz her şeyin sahibi Firavun olduğundan dolayı vergiler de doğal olarak kimin adına toplanacaktır? Firavun adına toplanacaktır. Vergiler, kiralar, aklınıza ne geliyorsa bütün gelir kaynakları Firavun adına toplanacaktır arkadaşlar. Ve kamu binalarında biliyorsunuz Firavun'un memurları çalışmaktadır. İşte bu memurların da masrafları ne yapılacak? Bu vergilerle karşılanacak. Ve Mısır'da köylüler ortakçı olarak arkadaşlar vergi vermekle yükümlüdür. Yani devlete ait olan toprakları ya da evet devlete ait olan toprakları ne yapıyor? İşliyor, ekiyor, biçiyor ve buradan elde ettiği vergileri devlete veriyor arkadaşlar.
Sümerler'de ise biliyorsunuz hür vatandaşlar var. Hürler, din adamları yani rahipler ve köleler dediğimiz grup var arkadaşlar. Vergileri ise hür vatandaşlar veriyor. Çünkü toprak sahipleri onlar. Lagaş Kralı Urukagina ise arkadaşlar vergiler konusunda ülkede bir takım problemler olduğunu görünce o adaletsiz vergilerin bir kısmını kaldırarak arkadaşlar vergide adaleti ne yapmaya çalışmış? Sağlamaya çalışmıştır. Roma İmparatorluğu'nda ise çok güzel bir uygulama var. Tarımdan elde edilen ürünlerden arkadaşlar artı ürün kısmından ne yapılmıştır? Vergilendirme yoluna gitmişlerdir. Bunlardan vergiler alınmıştır. Bu elde ettikleri vergileri ise ordunun ihtiyaçlarını kullanacaklardır. Şehirli nüfusun kıymetli arkadaşlarım ihtiyaçlarını kullanılacaktır. Aynı zamanda devlet memurlarının ihtiyaçlarında ne yapılacaktır? Bu vergiler arkadaşlar kullanılmıştır. İlk çağda sosyal sınıflarımız var. İlk çağda toplum biliyorsunuz arkadaşlar günümüzde de değişen hiçbir şey yok zaten. Yani insanoğlu yaşadığı günden itibaren arkadaşlar bu sosyal sınıfı ne yapacak? Devam ettirecek ve kıyamete kadar herhalde. Yani çünkü bununla ilgili atılan adım söz konusu değildir. Siz zenginlerin bulunduğu yerde köleler de oluyor arkadaşlar. Çünkü bunu oluşturan zenginler sınıfı, soylular sınıfıdır. Evet, piramidimizin en alt kısmında kimler var? Tabii ki köleler var arkadaşlar. Ardından hürler, ondan sonra tabii ki kim olacak? Din adamlar olacak. Çünkü hatırlıyorsunuz geçen derslerimizde arkadaşlar feodalitede kontlar biliyorsunuz halka telkinlerde bulunuyordu. Din adamlarına saygıda kusur etmeyin bak aforoz ederler. Din adamları da hatırlayacaksınız halka telkinlerde bulunuyordu. Bak ha imparatorunuzun dediklerinizi yapın falan filan yoksa sizi asarlar keserler. Yani burada karşılıklı danışıklı dövüştür esasında bu. Yani tabiri caizse arkadaşlar tezgahı kurmuşlar veriyorlar coşkuyu. Ver Allah ver. Evet din adamları ve en üstünde kim olacaktır? Bunların asiller olacaktır, soylular olacaktır arkadaşlar. Yani para varsa soylusun kardeşim. Paran yoksa artık sen düşün onu. Evet, toprağa sahip olan soylular sosyal, ekonomik ve siyasi gücün de belirleyicisi olmuşlar. Demin ifade etmiştik. Yani eğer paranız varsa, siz soyluysanız arkadaşlar toplumsal tabakayı, siyasi, ekonomik her şeyi ne yapıyorsunuz? Kontrol altında tutuyorsunuz. Yani sizin dediklerinizi yapmak zorundalar arkadaşlar. Çünkü finansör sensin. Evet, bu süreç tarım toplumlarının yönetim şekli olan monarşi de ne yapacaktır? Doğal olarak ortaya çıkaracaktır. Çünkü soylu dediğimiz kişi parası olan kişidir. Parası olan kişi de doğal olarak ne yapacaktır? Yönetimde etkili olacak. İstediği kişiyi yönetime getirecek, istediğini görevden alacaktır arkadaşlar. Bu da biliyorsunuz bir kişinin dediğinin ağzına bakılacağından dolayı monarşik bir sistem olacaktır arkadaşlar.
Tarihin tabii ki bazı dönemlerinde bu monarşik yapılar yıkılmış olsa bile arkadaşlar bu soylu dediğimiz sınıf doğal olarak zamanı geldiğinde tekrar bir daha ne yapacaktır? Siyasi yönetimlerin varlığını sürdürebilmesine imkan sağlayacaktır arkadaşlar. Çünkü her şeyleri kendileri kontrol ettiği için rahat bir şekilde bunları ne yapabilir? Yönetebilme hakkına sahiptir. İlk ekonomik organizasyonlar da soyluların ve monarşik sistemin arkadaşlar gücüne göre ne yapacaktır? Şekillenecektir. Yani ticaretin nerelerde yapılacağı, hangi şehirlerde bu kervanların dinleneceği, konaklayacağı, yolların hangi şehirlerden geçeceği, güzergahlarının belirlenmesi, ülkede arkadaşlar hangi paraların kullanılacağı, hangi yöneticinin seçileceği, hangi ürünlerin satılacağı, bunun gibi aklınıza ne geliyorsa ekonomiyle ilgili organizasyonların tamamını kıymetli arkadaşlar kimler yapacaktır? Soylular yapacaktır. Evet, Orta Çağ'da vergiye bir bakalım. Feodal sistemde halktan biliyorsunuz aynı vergiler alınıyor. Aynı ne demiştik? Ürünün kendisinden alınan vergidir arkadaşlar. Yani siz 10 ton bir ürün ürettiyseniz örneğin bunun %10'unu ne yapacaksınız? Devlete vereceksiniz. Bir tonunu devlete vergi olarak veriyorsunuz. Ürün üzerinden arkadaşlar. Orta Çağ'da yani feodal sistemde ordunun ihtiyaçlarını ise kim karşılayacaktır? Doğal olarak derebeyleri. Çünkü her bir eyaletin kendisine ait biliyorsunuz arkadaşlar orduları vardı. Bu işte ordular doğal olarak ne yapıyor? Feodal beylerin de değerli arkadaşlar orduları olmuş oluyor. Savaş zamanında ne yapacaklardır bunlar? Kralın emrinde savaşlarda yerlerini alacaktır arkadaşlar. Evet, 13. yüzyılı gösterdiği zaman tarihler tabii ki devletin kıymetli arkadaşlar ihtiyacının karşılanmasında sorunlar yaşanacaktır. Bu da düzenli vergilerin toplanmasını ne yapacaktır? Gerekli kılacaktır arkadaşlar. Ve bir müddet sonra aynı ürün üzerinden değil de artık nakdi olarak vergiler ne yapılacaktır? Toplanmaya başlayacaktır. Çünkü bunların taşınması sorun olacak arkadaşlar. Ama siz bunları paraya dönüştürürseniz rahat bir şekilde bu ürünleri paraya dönüştürülmesi sonrasında herhangi bir sıkıntı çekmeden rahat bir şekilde geri dönebilirsiniz. Yani düşünseniz bir köye gidiyorsunuz. Bir köyden kıymetli arkadaşlar götürmüş olduğunuz araba 2-3 tane haneden ne yapıyor? Arabayı dolduruyor. Yani yiyecek arabasını dolduruyor. Ama diğer köylülerin ücretlerini alamamış oluyorsunuz tabii ki. Siz bu nakdi olarak vergi olayına girdiğiniz zaman bu sefer bir köy değil 2-3 köyün dahi değerli arkadaşlar vergilerini topladıktan sonra çok rahat bir şekilde geri dönebilirsiniz. Evet, feodalizmde askeri ve mali yönetim senyörlerin elindedir. Bu senyörler dediğimiz soylu kesimler değerli arkadaşlar. Bunun başında kim vardır? Tabii ki kral vardır. Krallar ile birlikte lordlar vardır, kontlar vardır değerli arkadaşlar, dükler vardır. Senyörler yani o toprak sahipleri, soylular dediğimiz kişiler arkadaşlar biliyorsunuz Kavimler göçü sonrasında hatırlayacaksınız Türklerin önünden kaçan arkadaşlar Germen kavimleri Roma İmparatorluğu'nun içerisinde ne yapmışlardı? Oralarda irili ufaklı devletler, krallıklar, krallıklar kurmuşlardı. İşte bu krallıkların içerisinde arkadaşlar zenginlerin toprakları üzerinde ne yapacaklardır? Bu köylü, köle, serf dediğimiz gruplar arkadaşlar çalışacaktır. Çünkü canlarını korumak amacıyla, korunması şartıyla ne yapacaktır? Senyörlerin yanında çalışacaklardır. İşte senyör bu kendisine sığınan insanların arkadaşlar güvenliğini sağlamak zorundadır. Köylü, serf ve bu hür dediğimiz insanlar ise, hür köylüler dediğimiz insanlar ise arkadaşlar korunma ve adaletin karşısında hizmet üretecekler. Yani bağ ve bahçelerinde ne yapacak? Çalıştırılacaklar tabiri caizse karın tokluğuna. Yani karşılıklı bir toplumsal sözleşmedir bu. Yani senyörler bu kendisine sığınan insanların adaletli davranacak, korunma haklarını gerçekleştirecek, herhangi bir şekilde zarar vermeyecek. Köylü dediğimiz, o serf dediğimiz gruplar ise arkadaşlar, köleler ise bu olay karşısında senyörler ne yapacak? Senyörleri ne yapacak? Topraklarını ekecekler, biçecekler, onlara ürün üretecekler değerli arkadaşlar.